Arkadaşlar bugün Tonguç Akademi'de mekanik enerji anlatacağız. Tonguç.
Efendim hocam.
Mekanik dediğimiz şey fizikte çok önemli bir konu. Mekanik enerji de
Hocam hangisi önemlisi onu söyleyin de bari onu anlatın bana. Ben onu dinlemeyeyim hocam. Hepsi önemli diyorsunuz. Hepsini anlattınız.
ya Tonguç.
Hepsini öğrendim hocam ya.
Ya ağlama, bir kere de ağlama ya.
Beynimde boş yer kalmadı hocam. Yani nasıl kız tavlayacağım? Nasıl arkadaş bulacağım?
Beynin derken neyi yani anlamadım.
Yani o fındık kadar olan şeyi kastediyorum.
Ha anladım canım, anladım. Tonguç bak, mekanik deyince aklına bir robot gelsin.
Teşekkür ederim.
Bu robot hareket ediyor. Hareket ettiği zaman bir enerjisi var. Bu enerjiye ne diyorduk? Kinetik enerji diyorduk.
Evet.
Aynı zamanda bu robot yukarıya doğru çıkıyor. Yukarıda takılıyor. Dağlarda falan takılıyor. O zaman potansiyel enerjisi var yukarıda olduğu için.
Dağlarda başına bir şey gelir hocam. Niye gönderiyorsunuz dağlara?
<laughs> Evladım robot ne gelecek başına?
Ha, o da doğru.
Peki bu robotun sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamına ne diyoruz Tonguç?
Mekanik enerji diyoruz hocam.
Aklında kalabilmesi için EM diye de yazabilirsin, ME diye de yazabilirsin.
Tamam.
ME eşittir KE artı PE de yazabilirsin. Anlaştık mı Tonguç'um?
MKP. MKP.
Vay evladım, parti yok, parti yok, parti yok burada.
MKP. Parti yok.
Şimdi Tonguç'um bak. O zaman mekanik enerji enerjilerin toplamıymış. Buraya anladık mı?
Tamamdır hocam.
Kinetik ve
Enerjilerin Lord of Energy.
evet, aynen öyle. Şimdi Tonguç'um delta dediğimiz şey ne demekti? Hatırlıyor musun?
Değişim.
Değişim demekti. Neyin değişimi Tonguç burada?
Her şey. Ha, pardon, mekanik enerji.
Mekanik enerjinin değişimi. Mekanik enerjinin değişimini bulabilmek için şöyle bir şey yapacağız. Mekanik enerji sondan mekanik enerji ilki çıkartacağız. Mesela bir örnek, ben sana bir örnek yapayım. Mekanik enerji ilk eşittir 600 joule olsun, tamam mı Tonguç'um?
Tamam hocam.
Mekanik enerji sonda eşittir 200 joule olsun. Bizim delta E mekanik enerjimiz nedir sence? Çok dikkat et.
Hemen hesaplayalım hocam.
Bir şeyin değişimini şöyle hesaplanır Tonguç. Bunu hiçbir zaman unutma. Son eksi ilkle hesaplanır. O zaman bizim mekanik enerji değişimimiz son 200 eksi ilk 600.
Ha,
Yani eksi 400 joule.
eksi 4. Büyük küçükten çıkarma hatasına düşme diyorsunuz.
İşte aman atlama orada. Anlaştık mı Tonguç'um?
Kefal değilim hocam.
Tonguç'um delta E mekanik enerjideki değişimi ortaya çıkaran şey, bir insanın neden enerjisi değişir? Bir şeyin neden enerjisi değişir?
Mutlu olursa değişir mesela, enerjisi artar hocam.
Hayır, birisi vurursa, birisi kuvvet uygularsa, birisi ittirirse bunu. Buna ne diyoruz Tonguç'um? Work, yani iş.
Ha,
Yapılan iş varsa enerji değişimi vardır. Tamam mı Tonguç'um?
anladım hocam.
O zaman bu çok önemli bir formül. İş eşittir enerji değişimi. Burayı anladık mı Tonguç?
Tamamdır.
Şimdi Tonguç'um bak. Bu adam hızlı bir şekilde gidiyor.
Adam mı hocam o? Kartal değil mi?
Kartal <laughs> pardon. Ne adamı ya? Gözlerini çizmemişiz. Kartal hızlı bir şekilde gidiyor.
Gözü orada değil hocam, o gagası gözü biraz da yukarı kısmış kara kartal hocam Beşiktaş.
Bak bu gözüymüş ya. Ben de şaşırdım vallahi.
Hocam siz herhalde Kara Kartal biraz ağzınız yanmış galiba Beşiktaş'tan. Hangi takımlısınız hocam?
Kara evladım ben sana takımımı şimdi söyleyeyim mi?
Doğruyu söyleyin hocam. Milli takım demeyin hocam da.
Takımımı sana nereye söyleyeceğim biliyor musun? Resimlerle söyleyeceğim. Şimdi hemen takımımın renklerini çiziyorum sana. Hazır mısın Tonguç?
Hazırım hocam.
Benim için takım budur Tonguç. Bir dakika.
Söyleyin hocam.
Benim için takım budur Tonguç.
Oo, milli takım hocam.
Biz bir dakika, nerede milli takımı diyeceğim. Benim için takım budur Tonguç.
O ne hocam?
Hangi takımlıyım Tonguç? Sen karar ver.
Ha, soldan bakınca Fenerbahçe, sağdan bakınca Galatasaray.
Anlaştık mı? Tonguç, o zaman biz takımlı değiliz. Bak onu unutma.
Hocam çok politik davranıyorsunuz ya.
Fenerbahçe'de Galatasaray'da olabilir. Ama biz takım vermiyoruz burada. Aman dikkat et.
Tamam, biz de öğretmeniz, sefiliz.
Biz öğretmeniz.
Anladım.
Biz sefil değiliz ya, ne alakası?
<laughs>
Biz diyoruz ki Tonguç'um ne, hangi takım?
Ama ben takım tutuyorum hocam. Ben Real Madrid tutuyorum hocam.
Real, ne alakası var sen?
Hocam dedelerim Madrid'den gelmişler benim. Oranın elitlerindeniz biz.
Evladım senin deden Madrid'e gitti mi hayatında? Söyle bakayım.
Hocam biz yani burada son açıklayacağım hocam. Biz Endülüs Emevilerindeniz. Oralardan evet.
Vay, demek sen soylu bir ailenin çocuğusun.
Aynen, aynen soylu. Evet.
Ama sana niye böyle oldu peki Tonguç?
Hocam işte dedem zamanında bir kul hakkımı yemiş.
<laughs> Tonguç'um bak.
Ne oldu bana çıkmış hocam ya. Tövbe yarabbim.
Bak, mekanik enerjiyi soruyoruz, tamam mı? Mekanik enerjisi nedir? Kartalın mekanik enerjisi nedir? Bir kere enerjiyi bulabilmek için mekanik enerjiyi ne yapıyorduk? Kinetik enerji ile potansiyel enerjiyi topluyorduk değil mi?
Evet hocam.
Bu hızlı bir şekilde gidiyor mu? O zaman kinetik enerjisi var. Kinetik enerjinin formülü neydi? M V kare bölü 2'di değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Bir önceki videomuzda açıklamıştık. Kinetik enerji bak kartalın 7 kilogram olduğunu söylemiş. M'sini biliyoruz. Hızını biliyoruz. 50 demiş. 50'nin karesi bölü 2'den kaç eder Tonguç'um? 7 çarpı 2500. Ulan ne zor sayı vermişiz be. 725, 9, 875.
Tam bir işsizlik hocam.
Yani 8750 joule.
Of of of.
Anlaştık mı Tonguç? Tonguç'um bundan sonra da potansiyel enerji hesaplamamız gerekiyor. Potansiyel enerji neydi? M, G, H'ydi. Müge Han'da hatırlıyor musun?
Müge Han'da çok potansiyel vardı.
Müge Han'da potansiyel vardı. Dolayısıyla 7 çarpı G her zaman 10'dur demiştik dünyada. H de 2'dir. O zaman 140 joule.
Evet.
Anlaştık mı Tonguç?
Anlaştık hocam.
Bu 2500, 1250, evet. Bak şimdi mekanik enerjisini hesaplıyorum Tonguç. Neydi? Kinetik enerji artı potansiyel enerji. Yani 8750 artı 140'tan kaç eder canım? 8890 joule.
Uf, anlaştık hocam.
Anlaştık mı Tonguç'um? İşte bu kadar böyle hesaplamalar yapacak ve mekanik enerji bulacağız. Video bombardımanımız devam ediyor. tonguçakademi.com'da videolar daha önden ve
Komşularımız da üye oldu hocam. Gittim komşulara siz de üye olun dedim. O şaşır.
herkese söyle, herkese söyle Tonguç artık, çünkü bu tamamen ücretsiz bir site biliyorsun.
Herkese söylüyorum hocam.
Ödüllü soruyu yap, cevaplara gönder bakalım evladım.